Gel, gel Karamelcim benim. Güzel kızım benim. Karamel de bizim kızlarımızdan. Evet. Burada Karamel, Porsuk, onlar kardeş. Cam göz falan kardeş. Gel anneciğim gel, yemeğini ye. Bak yemek yedikçe düzelmeye başladın. Kemiklerin sayılıyordu. Bak şimdi toparlanmaya başladın. Yaklaş anneciğim be. Seni kısırlaştıralım. İnan var da. Seni bir kısırlaştırabilsek. Bugün çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar arkadaşlarımıza verdikleri mama için. Gel, gel anneciğim gel. Afiyet olsun. Ye bakalım. Ye bakalım. Ormanın iç kısmı burası da. Oradaki arkadaşlarımı da getirdim. Bir paket mamayı her gün kullanıyorum. Bol bol yesinler. Karınları doysun. Çünkü bizler gibi bunlar da her günüm son günüm diye yaşıyorlar. Geliyorsun ertesi gün bakıyorsun biri yok. Ve sonsuza kadar ayrılmış. Kalanlarını aşağıda yuvanın oraya döküyorum içeri. Onlar da yiyorlar. Dün döktüklerimi yemişler mesela. Kim gelip yediyse. Afiyet olsun Karamelcim. Arkadaş kömür burada. Ondan sonra porsuk kızımız burada. Güzel kızımız. Ondan sonra bir kül kedisi yok. Onu da yukarıda görmüştüm. O da gelir şimdi sallana sallana. Yukarıda ne yapıyor? Ona kebap mı veriyorlar? Baklava mı veriyorlar? Orada bekliyor dolmuş otobüse binecek gibi ama kenarda. Hava afiyet olsun. Doyur kızım karnını. Bak şurada var. Arkadaşlar bak bir tane burada var. 17. nerede? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bak burada bir tane daha. Boşta var bak. Koydum yiyin diye. Aferin Porsuk. Yaklaş böyle ya. Korkma. Zaten sana bir şey yapamayız. Çünkü kısırsın sen. Bak kulağında küpe de var. Seni günlerce uğraştık yani. Sağ olsun Çayyolu Kayıp Canlar seni kısırlaştırıverdi. Sana iyilik yaptık yani. Ya ne kadar bakımlı güzel görünüyorsun. Bak şey de öyle, Karamel de öyle bak. Gördün mü?
Tamam, kaçma. Cam göz afiyet olsun. Arkadaşlar bütün mamalar ve içerikleri aynı. Oldu mu? O yüzden bir ona bir buna koşturmayın. Birbirinize hırgür yapmayın. Maske Bey. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Ye cam göz. Bunlar da kömür zeytin kardeşler. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Bak hava kapalı. Yağmur gelmeden önce tüm yemeklerinizi bitirin. Oldu mu lütfen? Ye bakalım. Güzel kızım benim. Cam göz kızımız. Eskiden kısırlaştırmaya 3 defa 4 defa bayıltmak için geliyorlardı. Bir para alıyorlardı. Şimdi her gelişine bir para alıyorlar. Ve 700 lira olmuş. 700 lira 1000 lira istiyorlar. Vuramasalar bile. 3 defa gelse 2500 lira gibi para vuramıyor. Bir de o parayı biz boşu boşuna ödemiş oluyoruz. O yüzden çok zor kısırlaştırma artık. O ilaç alıp bayıltma ile ilgili onu denemem lazım.